Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Volkswagen Passat. Aracımıza Corvin'in dokuz inç O M Multimedya ekranı montajını şu an yapıyoruz. Ee, şu an İsa ustamız montajla uğraşıyor. İsa Usta, birkaç bilgi alabilir miyim?
Evet arkadaşlar, şu an K-Max'ımızın soketini taktık. Cihazımız şu an çalışır vaziyette. Bu şekilde ana menüsünü size gösterelim. Otocan araç bilgisi içinde şöyle aracın bilgisi falan gösteriyor. Kapı falan açtığı zaman otomatik kapı işaretini gösteriyor. Akü şarjını gösteriyor. Depoda kaç litre mazot yakıt olduğunu gösteriyor size. Otomatikman geri vitese geçiş yapma özelliği de var. Araçta orijinal park sensörü varsa orijinal park sensörü gösteriyor aynı zamanda. Evet arkadaşlar, Passat B yedi aracımızın montajını bitirmiş bulunmaktayız. Teybimizin açı açmaz menüsü şu, şu şekilde göstereyim. Teybimizin tanıtması yapayım. Bu şekilde ana menüsünü göstereyim arkadaşlar size. Otocan'da aracın ayarlarına falan görme bilgi kısmına giriyoruz. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Kilometresi falan, kalan yakıtlarınızı hepsini buradan görebilirsiniz. Buradan araç teybin aracın ayarlarını gösteriyor. Teybimiz asla donma kasma yapmaz. Direkt soket sokete geçen bir cihazımız. Full orijinal teyp. Bu şekilde videoya girelim. Direksiyon kumandalarımız yine aktif her zamanki gibi. Sıkıntısız bir cihaz. Geri vites attığın zaman otomatik kendisi direkt geri vitese geçiş yapıyor.
Senin ben
Bu şekil lastiği çevirdiğim zaman teybin üstteki işaretler şekil alıyor. Hangi yöne çevirdiği zaman, dönüş yaptığın zaman viraj dönüşleri gibi herhangi bir size yardımcı olabilir park konusunda falan.